Seralarda yetiştiricilik döneminde kullanılan zirai kimyasalların sera örtüsüne teması neticesinde vereceği zarar unutulmamalıdır. Kontrolsüz olarak aşırı bir şekilde serada kullanılan zirai kimyasallar sera örtüsü tarafından emilmekte ve sera örtüsü içerisinde güneşten gelen ultraviyole ışınlarına karşı koruyucu olan U V stabilizatör katkı malzemesini deaktive etmektedir. Bu da sera örtüsünün zamanından önce deforme olmasına neden olmaktadır. Sera içerisinde kükürt, klor, demir, brom, fosfor ve halojen içerikli zirai kimyasalların sera örtüsüne zarar vereceği göz önünde bulundurulmalıdır. Kontrolsüz olarak aşırı şekilde zirai kimyasal uygulamasına maruz kalan sera örtüsünde sera örtüsünün U V ışınlarına karşı koruyuculuğunu sağlayan U V stabilizatör katkısı deaktive olmakta. Bu ise sera örtüsünün garanti süresinden önce deforme olmasına sebep olmaktadır. Sera içerisinde aşırı ve kontrolsüz olarak kullanılan kimyasallardan kaynaklı hasarlanmalar garanti kapsamı dışındadır. Kışın seralarda sıcaklığı muhafaza etmek için sera çatısına kurulan yağmurlama sisteminden kaynaklı buz kesikleri garanti kapsamı dışındadır. Ürünün garanti süresinden önce deforme olmasına sebebiyet veren doğal afet ve felaketler, olağanüstü meteorolojik koşullar, mekanik zorlamalar, kullanıcı kaynaklı ihmaller ve yanlışlar, ürünün kurulum ve depolama sürecinde karşılaşılan hasarlar garanti kapsamı dışındadır.